Necip Fazıl Kısakürek'le ilgili bir anekdot anlatılır. Ne kadar doğrudur bilemem. Gazeteci Necip Fazıl'a sorar. Üstad, dünyanın en iyi şairi benim diyormuşsun. Doğrudur benim, der Necip Fazıl. En iyi yazarı da benim diyormuşsun. Evet, en iyi yazarı da benim. Gazeteci biraz alaylı bir tavırla ama soyadın da Kısakürek deyince Necip Fazıl, o da dünyanın en mütevazı insanı olduğum için diye cevap verir. Kendini beğenmişlik mi denir, özgüven mi yoksa medeni cesaret mi? Ne dersiniz deyin ama işin sonuna baktığımızda şunu görürüz. Özgüveni ve öz saygısı yüksek insanlar başkalarının ne dediğiyle değil, kendilerinin ne düşündüğü ve ne hissettiğiyle ilgilenirler. Hani derler ya, büyük insanlar fikirlerle, orta insanlar olaylarla, küçük insanlarsa dedikodu ve insanlarla uğraşır diye. Bu videomuzda büyük insanların özelliklerini inceledim. Gördüm ki özgüveni ve öz saygısı yüksek insanların kimseye bağlı kalmaksızın belirgin bir takım özellikleri var. Ne mi bunlar? Hadi birlikte bakalım. Herkesi memnun etmeye çalışmazlar. Yaptığı iş her ne olursa olsun bunu kendileri sevdiği ve iyi hissettiği için yaparlar. Başkalarının takdirine veya onayına ihtiyaç duymazlar. Motivasyon kaynakları genel itibariyle kendi içgüdüleridir. Çokça dedikodusu yapılsa bile aldırış etmezler. Eğer birine iyilik yapacaklarsa bunu kendi istediği için yaparlar. El alem ne der kaygısıyla değil. Ne olursa olsun hayır demekten çekinmezler. Eğer bir şey ona doğru gelmiyorsa bunu istemeye istemeye ona yaptıramazsın. Karşısındaki insan kırılır mı, gücenir mi bununla ilgilenmez. Onun için doğru ya da yanlış vardır. Yanlış olan bir şey konusunda inisiyatifi varsa bunu kesinlikle kabul etmez. Hayır demekten de asla çekinmez. Birilerine yaranmak veya şirin görünmek için de evet demez. İkilemde kalsa bile eğer evet demek kalbinin, hayır demek mantığının gereği ise kesinlikle mantığının dediğini yapar. Kontrolü dışında gelişen olayları kendine dert etmez. Ona göre hayat iki durumda yaşanıyor. Etken olduğu koşullar ve edilgen olduğu koşullar. Etken olduğun koşullarda senin bir şeyleri değiştirme şansın vardır. Ancak edilgen olduğun koşullarda sen değişimin içinde maruz kalan bir parçasın. O yüzden beklentilerini ona göre ayarlarlar. Değiştirebilecekleri şeyler için güçlü, değiştiremeyecekleri şeyler için sabırlıdırlar. Her ikisi arasındaki farkın ayrımını yapabilecekleri akla ve olgunluğa da sahip oldukları için bu yüzden mutsuz olmazlar. Kendileri hakkında kötü düşünmez ve kötü konuşmazlar. Düşüncelerine dikkat et, sözlerin olur. Sözlerine dikkat et, davranışların olur. Davranışlarına dikkat et, alışkanlıkların olur. Alışkanlıklarına dikkat et, kaderin olur derler. Bu zincire öylesine inanırlar ki kendileriyle ilgili kötü şeyler düşünmez ve söylemezler. Çünkü neyi söylersen o olursuna inanırlar.
Herhangi bir olumsuzluk söz konusuysa bunu kendi yetersizliklerine yorsalar bile bu durumu öğrenmek için bir süreç olarak kabul ederler. Zayıflık ve acziyet olarak değil. Kendisine iyi gelmeyen insanlara tahammül etmezler. Bu huylarına bayılıyorum. Bazı insanlar çöp kamyonu gibidirler. Hayatın getirdiği tüm sorunları, tüm dertleri fırsatını buldukları anda pislik dolu kasayı adeta senin üzerine deviriverirler. Çekip gittiklerinde de sen adeta psikiyatriye ihtiyaç duyar hale gelirsin. Ancak kendine saygısı olan insanlar buna asla müsaade etmezler. Enerjisinden hoşlanmadığı kişilerle çok fazla bir arada kalmazlar. Kendilerini zehirlemelerine müsaade etmezler. Kendilerine değer verirler. Kendini güçlü ve saygın hissetmenin en önemli kuralıdır. Kendine değer vermek. Hangi koşulda olursa olsun asla kendini ve yapabileceklerini başkalarıyla kıyaslamazlar. Çünkü onlar bilirler ki kendinden daha iyiler de olur, daha kötüler de. Bu nedenle kendini her daim iyi hissetmeye ihtiyaç duyan biri kendini değerli hissetmelidir. Bu sadece paran olduğunda kendine ziyafet çekmek üzere lüks bir restorana gitmek gibi bir şey değildir. Kendini şımartmak bir anlık olup kendine değer vermenin sadece küçük bir adımıdır. Asıl olan kendini her zaman değerli ve özel hissetmektir. Her zaman gelişime açıktırlar. Öğrenmek ve gelişmek onlar için en zevkli şeydir. Bu konuda doyumsuz bir iştaha sahiptirler. Sürekli öğrenme eğiliminde oldukları için genel kültür seviyeleri ve entelektüel düzeyleri son derece yüksektir. Zaten medeni cesaretleri de buradan gelir. Unumu eledim, eleğimi astım anlayışı pek onlara göre değildir. Yaş sayı olarak 70 olsa bile asla iş bitmez. Her daim ciddiyetle öğrenmeye ve gelişmeye devam ederler. Gelelim sana. Sen bu maddelerden kaç tanesine sahipsin? Eğer kendini güçlü ve daha saygın hissetmek istiyorsan, bu videoyu izleyerek başladıysan eminim bundan daha fazlasını da yapacaksın. Umarım bu yolculuğumda bir nebze de olsa sana katkım olur. Sağlıkla, muhabbetle kal.